Arkadaşlar, A'dan Z'ye buldum kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden yeni bir video ile tekrardan karşınızdayız. Herkese selamlar. Nasılsınız? İyisiniz. İnşallah iyidirsiniz. Evet, şu an tam Oklalı tabelasının önünde durmuştuk ve Oklalı köyüne doğru devam ediyoruz. Evet, Oklalı köyü sol tarafta kalıyor arkadaşlar. Ee, ileriden gireceğiz. Köy merkezine doğru, yukarıya doğru biz de çıkmış olacağız. Evet, sağ tarafımız Kestanelik, şu Subaşı, İnceğiz diye devam ediyor. Evet, şu an Oklalı köyü merkezine doğru dönüyoruz. Oklalı köyü çok küçük bir köy arkadaşlar. Yüz ölçümü tabii büyük, geniş, yani küçük dediğim merkez olarak küçük. Şu an merkez caminin olduğu yere doğru çıkıyoruz. Burası e, Subaşı'yla Kestanelik arasında olan bir köy. Evet, amca ilerliyor bu ara. Evet, burası Oklalı Camii. Görmüş olduğunuz gibi. Burası köyün merkezi arkadaşlar. Köyün meydanı. Evet. Evet, caminin biraz daha gerisinden, karşı sokağından geriye doğru ilerledim. Tam köyün meydanı çekilsin diye. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok güzel, harika bir meydanı var arkadaşlar. Burası Oklalı Camisi oluyor. Caminin yanından yukarı sola doğru devam ediyoruz. Evet, köyün içinden yukarıya doğru çıkan zaten tek cadde var arkadaşlar. Evet, biz de o caddeye doğru devam ediyoruz. Şu an köyün sonuna, köyün üst kısmına yani gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.